Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika kıyır kıyır bir kurabiye yaptım. Ee, öğütülmüş ceviz ile yaptım ben kurabiyemi. Hafif kakaolu. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Bir paket margarinim var. Şöyle bir tane yumurtamın beyazını kullanacağım. Sarısını alıyorum. Bir su bardağı toz şekerim var. Bir su bardağı sıvı yağım var. Bir paket kabartma tozu. Öğütülmüş ceviz yarım su bardağı. Bir su bardağı un. Toplamda dört su bardağı un ekleyeceğim. iki, üç, bu da dördüncü su bardağı unum. Ve şimdi yoğurmaya başlıyorum malzememi. dört su bardağı un, bir paket margarin, bir yumurta beyazı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker. Hepsini şimdi harmanlıyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. dört su bardağı unum az geldi. Artı bir yemek kaşığı un ekliyorum. Her unun cinsine göre fark eder, değişir. Siz ununuzun cinsine göre ayarlayın. dört su bardağı un yetebilir de böyle az gelebilir de. Çok cıvık oldu hamuru. dört su bardağı artı bir buçuk yemek kaşığı un. Yani şu anda dört buçuk su bardağı un eklemiş oldum. Benim kurabiyem bu kez dört buçuk su bardağı un aldı. Bu kurabiyemin tarifini çok seviyorum. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Hamurumu yoğurdum. Şöyle bir çay kaşığı kadar kakao var elimde. Çok az. Süs olsun diye. Şöyle hamurumun çok az bir bölümünü ayırıp kakao ile yoğurmak istiyorum.
Kakaolu olan kısmımda tamam kurabiyemin. Şimdi onu şöyle şekiller vereceğim. Sonra diğer kurabiyemin üzerine ekleyeceğim. İki renkli yapacağım. Olmasa da olur. Olursa da bu şekilde. Hepsini yuvarladım. Şimdi kakaosu olmayan hamuru yuvarlıyorum. Şu şekilde yapmak istiyorum. Şöyle şeklim bu olacak. Biraz büyük oldu. Siz daha küçük yaparsınız kurabiyelerinizi. Şimdi kurabiyelerimin hepsini yaptım. Çok büyük oldular. O yüzden şu şekilde birazcık kesiyorum ortadan. Ve böyle dizeceğim. Bu şekilde pişireceğim. Hepsini dizdim. Şimdi fırınımı ısıtacağım. yüz seksen derecelik ısınmış fırında pişireceğim. Kurabiyelerim bu şekilde fırında pişiyor. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırına attık pişmeye.
Kurabiyelerim pişti. Hafif pembeleşince fırından aldım. Çok bekletmeyin. Çok pembeleşmesin. Hafif pembeleşmesi yeterli. Şöyle bir tabağıma alıyorum. Tepsimden. Daha sıcak ama şöyle size göstermek istiyorum. Kıyır kıyır oluyor. Çok nefis oluyor. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğeni yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.